Maşallah ekip katliam. Bugün ne yapsak ya?
Ya siktir git hadi ya, o yüzden şaka spamlan şimdi öldüreceklerdi oğlum o gün. Seni, seni koruduk o gün, seni koruduk.
Piyasanız bok gibi, kaşar dolu sizde. Kralların hepsi bak burada bizimle. Yarışmanız zor, çıksak da ringe. Gene gele adım yerim hep birde. Kaşın gözün oynuyor, yapıyorsun cilve. O iftiranın yeri yok dinde. On bin adım falan atamazsın sen. Hadi bebeğim siktir git sirke.
Sulan halkı yani fazlasıyla viksin. Derin bir göt deliği ve fazlasıyla dipsin. Litre al sancak gelip ananı siksin. Özgüven patlaması şişen ergen bir piçsin.
Ama tanrım baksana fazlasıyla tatlılar.
Tabiatı sakin ve neredeyse haklılar. Anne babaları prezervatifte saklılar. Dalgasız denizde hep neredeyse tanrılar.
Şşş dedim sana kız, beni tanıdınız akıllanamadınız. Fıs gelir havanız, ay bozuyor gibi fenasal takımız. Şşş dedim sana kız, beni tanıdınız akıllanamadınız. Fıs gelir havanız, ay bozuyor gibi fenasal takımız. Kes lan! Hasmımız olamaz hiçbir yerde. Gece beşte sokuyorum senin kızı derde. Finalde kapanıyor evde bizim perde. Agam arar beni, aybım şimdi nerede? İş güç rast geçmiş artık lafta. Telefon çalar arar beni Alya. Hayallerim kaldı canım bak o parkta. Para basıyorum yirmi dörtte balya balya.
Çocuklar uslanmaz dedim oldu. Beldeki paslanmaz benim oğlum. Ekibim duramaz kredin doldu. Kulağın duymaz ol dedik oldu. Bizim ekip doldurur ordu ve dondu. Bu yüzünüz solmuş ne oldu be? Etkilenip soyunur doydu ne dediysek yavrum benim hep oldu be.
Çoğunuzun söylediği hep yalan. Ekibim bir kapan, yakalarsa yakar. Aybo, Ero, Baran ve de Ebo ekip tamam. Adımızı duyanın nedense artı yanar. Size nereden geliyor bu özgüven? Döndür gelsin sıradaki dümen. Senin agalar gelir ilk bize öter. Hasımlar aynı bir balon fıs deri söner.
Şşş dedim sana kız, beni tanıdınız akıllanamadınız.
Bu kadar. Bravo.
Gelir havanız, ay bu zırh gibi fenasal.
Nasıldı?
Helal olsun.
Eğleniyoruz be.
Eğleniyorsunuz babası.
Eğleniyoruz.
Katliam daha güzel.
Katliamlar daha iyi.
Katliam daha iyi bu arada ya. Evet.
Allah mis.
Kime diz?
Kanka birilerine var ya.
Kuzen!
Söylemen lazım ama reis.
Birilerine var kanka, birilerine var.
Söyle isim ver.
Bu arada arkadaşlar bu yayını
Sansasyonlar.
İsim ver, drama olsun.
gerçekleştiren Akto. Harbiden.
Kuzen!